Merhaba arkadaşlar. Kapadokya denince akla ilk gelen şeylerden birisi şüphesiz sıcak hava balonlarıyla yapılan turlardır. Uygun zamanlarda sabahleyin gün doğumundan hemen önce yüzlerce sıcak hava balonundan oluşan konvoylar Kapadokya'nın eşsiz güzelliklerini, manzaralarını havadan izlemek isteyen katılımcılara gerçekten olağanüstü ve rüya gibi bir deneyim yaşatmaktadır. Ne yazık ki bu tür gezilerin çok pahalı hale gelmesi nedeniyle yerli turistler tarafından çok az yapılabilmekte. Genelde buraya gelen yabancı turistlerin tercih ettiği bir etkinlik haline gelmiştir. Balon turlarıyla aynı zamanda Kapadokya'nın muhteşem vadileri, peri bacaları üzerinden de gün doğumu izlenmekte ve birçok balon firması turun bitiminde kutlama yapmakta ve katılanlara sertifikalar vermektedir. Sizler de eğer ki uygun fiyatlı bir tur bulabilirseniz bu tip bir deneyimi yaşayarak ömründe bir kere yapılabilecek olan bu heyecanı mutlaka tadın derim.